Fortnite ile babacı. Video başlatayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Bugün Efecan'la Fortnite oynuyoruz ve Fortnite'da iki ve iki haritasına gireceğiz. Ee, herkesi öldürmeye çalışacağız. Efecan'la. Efecan ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey, tamam. Değiştirecekler. Aa, geldik arkadaşlar. üç kişiyiz. Efecan nerede? Ne, Efecan'la geldiler. Biz Efecan'la olacağız. Onların ikisi olacak tanımadığımız kişilere karşı.
Yani.
Gel Team iki. Lan!
Hayır, onlar geçti.
Team bir.
Bir şey diyeyim mi?
Gel şu.
Sıyırdın ha.
Evet, yemin ederim ucunda durdum.
Biz de ilerle. Bunlar ne seçtiler? Alan bunu seçtiler oğlum. Bu ne ya? Bu eskiden farklı.
Yo, şeyi seçtiler. Ha gel.
İşte o eskiden farklı yapalım. Aa, benim her şeyim duruyor.
Pa Benim de patlayıcılı ok mu alayım, Deagle mı?
Şu an patlayıcıları alabilirim. Patlayıcıları alabilirim çünkü burada bir şey yok.
Kanka patlayıcı levye değil o.
Adamlarla.
Patlayıcılı arbalet. Anla şunu artık. Ben Deagle oynayacağım ya. Ben patlayıcı arbalet istemem.
Evet doğru.
Diğeri şey yapıyor.
Hadi gelsin şu adam ya.
Oo, adam çok hızlı değiştiriyor. Oo. Hı hı.
Bu neyden oynuyor lan acaba? PlayStation mı bilgisayar mı?
PlayStation oynamıyordur bu.
Bence
PlayStation'dan oynamıyordur bu.
bence de ya. Kesinlikle bu, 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 bu şeyle
Aa, Avatar'ın kılıcı var.
evet. Ben de kapatı.
Aha.
Oha. Nerede? Lan ne oluyor? Hoppa.
Adam iyi yap yapıyor.
Ee, ben sen görmüyorum. Ee,
Sıktım, bayağı sıktım şurada.
bu adamın canı bayağı az.
Nerede ki o?
Ha. Bu yapıyor.
Oo, patlayıcıla arbalet atıyor.
Ben de atıyorum. Altını kır.
Öldürdün mü diğerini?
Yok.
Öldüm artık. Burada. İşte. Bunun da altı. Nerede?
Bilmiyorum.
Ha. Tamam.
Abi ben birini aldım.
Tamam.
Geldi geldi geldi. Öldü, alanı öldü.
Ne oluyor lan?
Alanı öldü.
Bu bak yok da öldü o. Ben işte evin üstüne çıktım.
Geldiler geldiler.
Yanıma on sekiz. Oha. Burada.
Al, alamadım birini. Sen kimsenin canını azaltmadın mı kanka?
Eee o kadar da burada. Bu adam bana tek attı.
Ben öleceğim ya. Lan! Ya eldivenle aldı beni. Adalet mi ya bu?
Ben de şimdi ona eldiven alıyorum.
Benim eldiven yok bu el. Ya bak patlayıcıyla arbalet almış. Ben de Deagle'la vurdum onu bir tane. Aa beni aldı burada. Vur vur vur. Diğeri daha tehlikeli. Diğeri daha iyi oynuyor kanka. Uç. Aa.
Abi ben uçtum ya. Tam uçtum bak. Hatta sesi bile geldi ama.
Kır altını kır kır. altmış bir.
Burada. Burada burada burada. Öldü.
Ama öldürdüm.
Aldım birini. O elli altı vurdum, elli altı vurdum. Beyaz yiyor, beyaz yiyor. Canı çok az. Beyaz yiyor. Kalkanı da kırdım. Kalkanı dolduruyor, koş. Altta, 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 burada, burada, burada. Eldivenin varsa kır, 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 vur.
Ben kırılmıyor.
Burada, burada.
Arkadaşlar,
Helal.
arkadaşlar nice. Böyle bende eldiven yok.
Bende de yok.
Lan sıkamıyorum.
yüz elli, yüz altmış vurdum. Bir daha yüz altmış. Öldü diğeri. Ona da yüz altmış vurdum. Ben nasıl Deagle'cıyım lan?
Abi ben de oyun, oğlum bende internet bayağı kötü. İnşallah lobi atmaz. Silahları da ekliyorum ama ortada kalıyor.
Canını doldurdu. Aldım.
Tamam.
Ka ben Deagle'la yüz altmış vurdum. Diğerine de yüz, iki tane yüz altmış vurdum Deagle'la. Aldım.
Öldürdüm ama canım çok az. Kalkan doldurdum.
Belki kit çıkar. Belki kit çıkar. Öldür. De.
Ama canım yetmişe doksan ya. Oh my god.
Ya yap yapamadım ya. Kaka yukarıda yukarıda. Vurdum birine. yetmiş.
Ya bir el altı vurdum ama öldüm ya. Oğlum bir de bir yapmışsın ya.
Alana attı kendisini. Ben hem de bayağı.
Ama Takım arkadaşı var.
Aldım. Taramalıyla. Şimdi Deagle'la vuracağım. yüz altmış vurdum. Headshot attım Deagle'la. Kanka çabuk gel.
Vurdum. Tamam yüz beş. yüz beş vurdum.
Aldım diğerini, aldım diğerini. Aldım diğerini.
Ben de yüz beş vurdum. Ben de yüz beş.
Nerede, nerede?
Kendisine alan attı. Alana attı kendisine. Çıktı. doksan beş bir altmış.
Alırsın. Yes.
Tamam öldü.
Helal. Yukarıdan sıkıyor diğeri. Kanka çok güzel oynuyor bu. Aldım. Deagle'la vurmayı deneyeceğim. yüz altmış vurdum oğlum, ben nasıl Deagle kullanıyorum lan?
Ben de, ben de.
Oy! Oğlum ben böyle Deagle kullanıyor muydum lan? Diğerine de yüz altmış vurdum, öldü.
Ben, ben kırk iki vurdum, sen şey vurdun.
Oğlum ben böyle Deagle kullandığımı hatırlamıyorum.
Uy, adam
Alırsın sen onu. Diğeri şurada.
Alamadım.
Yukarı çıktı.
Öldürdüm. Bir oynayanı öldürdüm.
Kaçtı kaçtı. Ne tarafa kaçtı? Arkaya. Şurada kanka sen. Aldım. İyi oynuyorlar ama biz daha iyi oynuyoruz.
Arkadaşlar
seksen dokuz vurdum Deagle'la.
öldürdüm. Bir tanesini.
Tamam, diğeri orada. seksen dokuz vurdum.
Ben de öldürdüm. Ama bir tane.
İse yirmi yedi vurdum.
Canım yok. Arkada, burada. Öldürdü burada. Benim eldiveni aldı kesin.
Alana attım onu.
Uy. Sen kaç sen?
Tamam.
Ya.
yetmiş dört vurdum buradan. yüz on yedi yüz on beş vurdum. Ne yüz on yedisi?
Oğlum bu alana kaçıyor. Mal mı lan bu? Canını bayağı azalttım da alana kaçıyor.
Diğeri de alana kaçtı.
Öldürdüm.
Beni de alana attı. Şu tarafa gitti.
Öldürdüm ben.
Şu tarafa. Şu tarafa gitti.
Oğlum var mı?
Aldım. Ya.
Orada silah var.
otuz üç vurdum.
Ben vuramadım.
Ya oğlum yüz otuz vurdum. otuz sekiz vurdum. Ölmedi yine ya. Sen can azaltmıyor musun oğlum? otuz üç.
Ama adamlar öyle bir oynuyor ki pompalıyla. Şu adam akıllı. Pembeli çok çocuk oynuyor. Ne? Canı
Selamun aleyküm.
kırmızı nokta.
Selamun aleyküm.
Ateş et.
Ne? Tek attı pompalıyla kanka, başka ba- işte dedim ben sana bunu seçmeyelim diye.
Oğlum sen sana söyleyeyim. Eee mesela yüz yirmi sekiz.
Aldım ben ha.
Sen ben yüz yirmi sekiz
Dur dur gel, açığa, açıkta durma.
Açıkta durma ha. Gel.
Bağırma lan milletin içinde!
Oha, ta nereden pompalıyla vurdu bana.
Oh my God. Oğlum ve ilk durma şeyi falan var gibi ya. Gerçekten ama öyle bir öldürüyor ki tek atıyor. Taramalıyla beni bir vuruşta öldürdü arada.
Ne? Pompalı o kadar vurmuyor.
Zaten vurmuyor. Bu adamın adı var ama ben anlamadım. Abi akıl bomba.
Ya abi pompalı mermi değiştirecekti.
Abi sen geldin. Oh my God.
Aldım ben bunu. Diğerini de aldım.
Burada abi ben, ben de bu hiç bu neyse.
Şunu al, şunu şunu. yüz on altı. Diğeri de bana canım iki, canım iki, canım iki. Kanka canım iki, yardım.
Öldürdüm. Bir tanesini.
kırk. Canım kırk iki.
Vurdum yirmi sekiz.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Diyorum.
Kalkan doldurdu.
Bak. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Aşağı atla, aşağı atla. Gel altını kırak. Kır, kır, kır.
Ben de.
Burada, burada, burada. Aşağı atlamış o da.
Oh, oh my God.
Kaka yapı malzemem kalmadı. Şurada.
Oh! Oğlum vallahi gerçekten istersen var ya.
Kanka burada burada. Yukarıda yukarıda. Kırıyor kırıyor. Geldi.
Lan burada kaldı. Ben vurdum abi. Abi yeter ya.
Ya niye kırmaya çalışıyor kanka orayı? Kırmasaydın keşke.
Ama hayır, adam cam açtı zaten. Adam cam açtı.
O da doğru. Burada ikisi de otuz üç vurdum pembeliye.
Abi vuramadım. Abi vur, vallahi gerçekten çok kötü bir oyun. Allah ne yapıyor ya? Arkadaşlar ben sizi bile izlerken gıcık olmuşsunuzdur şu an bana.
Pembeli.
Oy. Be yapma.
elli vurdum, elli vurdum, elli vurdum. Pembeliye. Kanka yanına gitme. Çok güzel oynuyor pompalıyla. Lan diğeri gelmiş. Ben diğerini unuttum.
Oh my God.
Aldım aldım.
Ben ben yüz yirmi sekiz vurdum, sen ne herhalde. Aşağıdan geliyor.
Aşağıda o.
Şurada yapı yaptı.
Aldım ben bunu. altmış iki pembe. Yukarıdan çıkacak. Gel uzaklaşalım şöyle biraz. Şuradalar, çıktılar. otuz, otuz üç vurdum pembeli.
O da altmış altı. otuz üç.
Tamam.
Bir öldürdüm bir tanesini. Pardon sen öldürdün. Ben bir tane yüz toplam. Ben
Canım çok az. Kalkan doldurdum.
tamam. Abi şey yaptım.
Arkadaşını canlandırmasın, ben arkadaşını aldım.
Ay. Yeter be. Valla yeter, ben artık ben.
Kanka burada burada burada.
Hileciye bak. Hileciye bak sen.
Lan cephanem bitti. Taramalı cephanem yok.
Oğlum, alan bitti ya. Adamın canı azsa bayağı iyi. Senden azsa bayağı iyi olur. Böyle erken ölürse. Yok, ölmedi. Sen öldün. Oğlum bu adamın canı kaç?
E, balık ye balık yemiştir alan geldiği için. Kanka beni can beni canlandır burada.
seksen beş.
Beni canlandır. Arkanda arkanda. Mermin yok, mermin yok.
Lan.
Di diğeri de geldi, diğeri de geldi, diğeri de geldi.
Tamam gittik. Canını az kala ye. Öyle artık adam. Bir şey diyeyim mi? Bunu kesin ben Kesin.
Lan ben nasıl ölüyorum ya?
Bu adam bir şey yapıyor ama ben bilmiyorum. yetmiş yedi.
yüz seksen iki, yüz seksen iki.
Birini öldürdüm. Tamam da hep beni şey yapmak istiyorum.
Aşağı düştü.
Aşağı düştü. Atlama canın gider. Nerede bu?
Kanka balığını bana atsana.
Niye?
E, yine alan gelirse ben kullanayım. Ben daha iyi oynadığım için onunla çatışırım.
Attım yok mu aklımda?
Burada, burada.
Buradan.
Burada aşağı atladı.
Bu adam aşağı atlaya atlaya kendi canını götürüyor hep.
Ben de ayak izleri olduğu için nerede olduğunu anlıyorum. Burada.
Burada.
Tamam.
Yes. Helal helal helal.
Şu an artık savunmamız lazım. Ama bekleyin. Oha ne? Ne?
Kanka balığını kullanma, balığını.
Ne balon kullanmadan yani kullanmadım da.
Ya. Oğlum ben bu silahları... Kanka beni attı, koş. Burada.
Baga girdim, çıkamıyorum. Kayıyor. Ha?
Pompalı al, pompalı yakınında. Orada orada. Helal. Bir daha. Pompalı pompalı. Kanka canını doldur, canını doldur. Tamam şimdi devam.
Ya bir şey nasıl direkt
Oha.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be
öldürdün? Senin benim yemek yemem lazım.
Tamam.
abi.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Allah ondan sonra toplarımı.
Bay bay.